Herkese selam arkadaşlar. Bugün Left dört Dead iki speed run oynuyoruz. Şimdi geçişi oynadık. Kara Festival'e geldik. Tabii ki de normal. Ellis seçtik ve de devam edelim. Ben önce hep Nick seçerdim. Sonra Rokelle'ye geçtim. Sonra Ellis yaptım. Koç Allah korusun. Zaten kilosundan belli. Ama hepsi aynı hızda koşuyor diye biliyorum. Bakalım Dark Carnival'ı kaç dakikaya bitireceğiz? Left dörtte speed run yapmadan otuz
Traffic's blocked.
Sorry, guys.
altı dakika mı yirmi beş dakikada mı ne bir şey bitirdik.
Guess it wasn't such a hot idea after all.
God damn you, Jimmy Gibbs Junior
Şimdi bakalım ne kadar sürecek.
Well, see, that was just uncalled for.
Konser bölümü hızlı sürüyor.
Serious.
Tek başına olsaydım ben bir bak biliyorum konser bölümüne. Direkt yapardım. Şimdi yakında üç silahı da olmadan hızlıca gidelim.
Look at this shit.
Hey, Whispering Oaks. Shit, I used to go there when I was a kid.
Oh, good. Now we can die there as adults.
Sen nasıl tek yemedin ya arkadaki zombi?
Look out!
Look at all these cars.
Dostum temizleyin, ben hızlıca gideyim ya hiç uğraşmadan.
Poor dumb bastards. They thought they could escape on foot.
Pipe bomb olsa iyi olur çünkü ileride
They must have been smart.
Reloading!
zombi şeyi olacak burada.
Buzz is blocking the way.
Aynen. Onu da öldürdük. Pompalı ile hiçbir şey yapılmıyor çünkü. Hop buraya attık mı yeter.
Fire in the hole!
Çünkü bomber kusum var, katana da var, bu da var.
Grabbing the ninja sword.
Ben tabii ki de kestirme olarak buradan gideceğim ama botlar oradan dolaşacak.
Reloading.
İnşallah o vakte kadar da başımıza bir şey gelmez.
Reloading! You hear that, Boomer?
Well, hot damn.
Don't let him spew on you.
There's an amusement park.
Aşağıda Boomer'la Charger'ın spam sesini zaten duydunuz. Oo, Charger buraya geldi.
Charger! Boomer! Boomer!
Charger'ı zaten her türlü keseriz ama Hunter'da oğlum.
Reloading.
Hey, some guns here.
Tamamdır, onu öldürdük.
Y'all better not shoot that car.
Çığlık kızı hiç bulaşmayan da geçebiliriz. Normalde her zaman öldürürdüm. Ama bu sefer öldürmeyeceğim. Hop hızlıca aldık. Tamam.
Through this door.
Hızlıca geçelim.
Hey, through this window. Get that tank, y'all.
Tank gel bakayım. Hadi geçmiş olsun. Bizimkiler uğraşsın onunla. Diyeceğim ama yine olan bize olacak en sonunda, bakın bakın. Buradan işliyor mu işleyeceğim ama.
Hey.
Hadi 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 speed run yapıyoruz, hızlı olun arkadaşlar hadi.
I owe you one, Ellis.
Boşa vakit kaybediyorlar.
Reloading.
Şu an ben orada bir yerdeyim.
All right, if we're gonna get to the bottom of this gully, we got to be careful.
Get.
Oraya gitmektense buradan mermi almayı tercih ederim.
Whoa! Whoa! Whoa, whoa!
Wow wow yaptı.
<laughs> That's a righteous ride down that hill.
Direkt sesi kesildi.
Breaking my neck is not a fun time.
Buradan karşıya geçeceğiz derken
Hunter!
sağ tık yaptım ama yemedi.
Hunter's got him!
Allah'tan Rachel'li sağ olsun bizi kurtardı.
Let's try and cross this valley.
Zombiler kendi aralarında diyaloglaşıyorlar. Smoker sesi duyduk ama Allah'tan buradan değil. İnşallah bizimkilerini çekmezler.
Safe house, in there.
Yoksa vakit kaybına uğramak istemeyiz.
Shit, get inside! Get inside, y'all!
Şimdi bu paraları alalım. Çok geciktiler ya. iki üç dakika aslında buradan kırpmak lazım.
Y'all, inside now!
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Man, you know your back bitches is around.
Nick girsene içeri ya.
Get your asses inside!
Chucky'yi boş ver.
Jockey!
Dostum gir içeri ya. Şimdi Chucky de zıplar burada.
Everyone inside!
Hadi hadi.
Whispering Oaks! We made it.
üç dakika vakit kaybettik fazladan. Ya bu biraz kötü oldu. Bakalım ileride toparlayabileceğiz mi? Zaten yirmi dakikanın aşağısında bitirmek bayağı profesyonellik ister burayı. Büyük ihtimal yirmi üç yirmi dört dakika gibi bir süremiz olacak. yirmi beş dakikanın aşağısında yapmaya çalışacağım ben de.
I'm a reload. Yeah, it could have been some sort of evac zone.
Yine bir ortalığı temizlemiş oldum. Bizimkilerini geriye kalanlara bizimki halletsin.
Grabbing fire in a...
Oo.
Ooh, good to go.
Sonunda bir tane taarruz
Man, I've never been so scared of
I'll try
silahı.
fire.
this one. Oh, all these signs are making me hungry.
Bunu vurduk. Bunu önemli değil. Aa, çok hızlı oldu. Allah'tan yanlış yere tuttuk. Buradan pompalımızı alalım. Ve de baltamızı.
Weapons over here.
Reloading!
Şuradan hemen up içelim. Geçici hız sağlasın.
All right, that's better. Hey, can we stop and make some cotton candy?
İstediğimiz pompalı orada yok.
Seriously.
Yine bu pompalı güzel ama diğerini daha çok tercih ederim.
Tamamdır. İki mermi attık ne olur ne olmaz diye ama tek mermiye gitti. Daha tank spam olmadı.
Lil Peanut. You know, I hate to point it out, but he's actually freakishly big for a peanut.
Sesi falan yok.
How can you?
Tamamdır. Adrenalin güzel oldu. Çok sessiz aslında, tank spamlansa iyi olurdu. Ya bizim açımızdan kötü ama şimdi ileride spamlanacak. Hazır zombi yoksa daha iyi olurdu. Şu arkada bir yerde smoker var.
Yeah, I'm taking the shotgun.
Ama burada tabii ki de A K daha çok işe yarayacak.
I'm gonna hit this and reload.
Oh, damn, the merry-go-round started.
Gelin artık. Çünkü arkanızı sizin ya bir adrenalin. Neyse, pipe bomb kalsın zaten. Buradan da gidilebiliyor.
Oh shit, man, that witch is fast.
Kesin bizimkiler yapacak. Bana vuracak değil mi? Aynen. Zombiler yüzünden onu kapanmış olduk. Çok vakit kaybettik ya. Böyle olmaması
Reloading here!
Artık mecburen kullanmak zorunda kaldım. Haydi haydi haydi. Yine iyi hızlı toparlandık ya.
Humans four, zombies nothing.
Daha fazla vakit kaybedeceğiz zannettim ama yine en fazla zombi öldüren ben olmuşum. Zaten pipe bomb sayesinde yirmi kill yirmi zombi almış oluruz. Büyük ihtimal. Cadıyı da zaten A K ile biz taradık. Yerde de pistolle vurduk. Ah, Colt var. Tamamdır, herkesi aldım. Let's go hızlıca. Kuak can basacak büyük ihtimal. Dediğim gibi. A K tek atıyor ama Colt kadar bence söylemiyor. Buraya
I'm a reload.
hepsini
Hey, I'm reloading.
Reloading.
M dördün bu olayını seviyorum. Zaten ben oradan geçmeyeceğim. Bizim botlar geçse bile en azından yine ben düşmüş olmayacağım.
See that bitch?
Lan düştük. Zıpla artık. Tamam.
Back, okay.
Direkt uyandırdılar. Tamam, pompalıyla sağ olsun koç halletti. Oba. Ben biliyordum çünkü oranın kırılabildiğini.
Reload.
Tamam, güzel. Çok da burada hep dev gelirdi.
Reloading.
Aynen kusmadan da atlattık.
Spitter goo.
I got hit by the burning.
Going with the shotgun.
İstediğimiz pompalı.
A chopper.
Burada yine bence pompalı iş yapı iş yapıyor yani.
Ammo.
Oradan gidip de vakit kay- kazanabilirdik ama burada hap işimize yarayabilir.
Oh man, that's the screaming oak.
Tabii ki de ben adrenalin tercih ediyorum ama ay, canınız bayağı azsa yine de ağrı kesici de işe yarıyor.
Over the fence.
Normalde bunların hepsi gelmeden başlatmadım oraya.
I'm starting it.
İnşallah Charger büyük ihtimal ölecek gibi o gidince. İnşallah.
Smoker. That alarm.
Bunu atalım çabuk çabuk.
Pipe bomb out.
Vakit.
Smoker.
Lan ikisinde şey yapamadık. Hunter git sen.
Okay, come on. How cool is this?
Mesela şu an up işe yaradı.
Um,
O atacaklar.
follow the tracks.
Chucky nereden çıkacak bilmiyorum ama İnşallah bize atlamaz. Ama ya vakit kaybettik.
Hey, we gotta turn that alarm off. Charger!
Oğlum git lan.
Surprised me you there gun.
Ya şimdi Chucky gidip
Somebody turn off that alarm.
atlamasın diyecek. Çok vakit kaybettik.
Hunter. Jockey.
Onları kurtaralım derken biz biraz zora düştük. Ama böylesi daha iyi oldu gibi. Hiçbiri ölmedi. Nick'in can basması gerekiyor.
Keep following the tracks.
Smoker tutma artık lütfen. Charger sesi duydum gibi sanki. Şu an full focus oyuna odaklanmam gerek.
Shit, run, man!
Smoker tutacaksan da
Oh!
böyle ölecek zaten. Koç, senin durumun iyi aslında.
Hunter, Hunter, Hunter!
Hemen sesi kapatmak zorunda kaldım.
Get inside!
Hadi ama ya, çok vakit kaybettik. Bu speedrun nasıl oldu anlamadım.
Kid, get inside!
Hadi hadi hadi. Var gelene kadar can bas.
Hey, you gonna cover me? I gotta heal.
İnşallah yirmi beş dakikanın altında tamamlayabiliriz. Dediğim gibi tabii ki de
Hey, I need everybody inside now! Stay on my back!
ya,
Jockey, jockey! Jockey on me!
ya pompalı daha ne işe yarıyor ki buradan oraya vuramıyoruz.
Think I can wait. Thanks.
Hadi ama hadi ama. Kolay modda oynasak tabii ki de daha hızlı biterdi. Asıl speedrun öyle yapılır ama hiçbir oyunu kolay oynamadığım için
Reloading.
Outlast da dahil buna. Bütün oyunlar dahil işte oynadım.
Well, come on, y'all, get inside!
O yüzden normal modda bitireceğim. Şu an beş dakika çöp oldu.
Get inside, y'all!
Yolu bulana kadar o.
Not dead yet, but not exactly healthy.
Neyse can basmayayım.
Y'all, inside now!
I'm going as fast as I can.
Hadi hadi hadi.
I need every one of you inside now!
Çöp kutusunu yok ettik arkadaşlar.
Come on, y'all, get inside now!
Hadi Elisam.
Hunter!
Elis diyorum ya. Nick hadi hadi.
Hunter!
Gel, al, gel artık yani.
Y'all, inside now!
Can you see I'm limping here?
Here you go now.
Tamamdır. Nick'e de hızlıca can basmış olduk.
You probably put this to better use than me.
Hemen can alıp yola koyulmamız lazım. otuz dakika inşallah sürmez.
Tabii ki de odada tek başına odada <laughs> yaşamadığım için mikrofon kapatmak zorunda kalıyorum. Arkada ses olabiliyor. Hemen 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 hızlıca. Oğlum daha dur ya, daha yeni çıktık. Orası da kapalı. Taramalı alsam bu sefer Charger gibi ya da tank gibi özel enfekteler gibi şeyleri zor öldürüm, öldüreceğiz.
Reload.
O yüzden
Reloading.
speedrun'ı mecbur hem botlarla hem pompalıyla yapmak zor.
Let's head to the stadium.
Smoker'ın da sesini duydum ama tam diyecektim tank gelmediği için buradan daha hızlı ilerliyor. Devi eve gönderdik arkadaşlar. Yine pazara gönderdik bu sefer.
I got it.
Vallahi yazık ya. Bize vuramadan öldü.
Through here.
Shoot the clown.
Hızlıca bitirelim.
Through that door.
Tankı burada halletmemiz bir yandan iyi oldu.
Grabbing a pipe bomb. We climb across the roofs.
Burada uğraşmayacağız. Aa, bu tuzak.
Smoker, smoker!
Öyle bir şey olmaması lazım. Kıyamam Chucky'ye, boyu yetmiyor.
Careful on these roofs.
Buradan Spitter'ı da gördük. Oraya bir yere gitti.
It's a spitter dude!
Susamadan da öldürdük. İnşallah direkt başlatabilirim.
I got it.
Yani bizimkilerin hazır olmasını beklemedim. on beş saniye bir vakit kazanmış olduk aslında.
We got inbound.
Şu pipe bomb çok işe yarayacak.
Kill every clown you see.
Kapı açana kadar rahatça mermi alabiliriz.
Ammo here.
Tamam, tamam, açıldı, açıldı.
Let's go, Let's go!
That shit out.
Let's get out of the goo! We gotta shut that clown up.
Timingi tutturamadım. Azıcık daha gelsin öyle şey yaparım dedim ama yine bizim için bir vakit kaybı oldu. Ölmeyeceğimizi biliyordum. Botlar yakınındaydı ama vakit kaybı oldu.
Appreciate it, coach.
Köşe doğru atalım. Biz de bıraksınlar. Aynen time bize iyice vakit kaybettik. Şuraya doğru ateş açalım.
Thanks, Nick.
Hadi hadi hadi. Gelsene. Heh.
Thank you, go.
Tamamdır. Nick her şeyde çok yavaş ya. Bunun yazılımını güzel yapamamışlar. doksan beş kill aldık. Devede iyi hasar vermişiz. Pazara gönderdik zaten devi. Taş atamadı, hiçbir kere bile vuramadı. Tur attırdık bir de iyice. Tamamdır.
Let's find the stage.
Kimseyi beklemeden. Pompalı sıkıyoruz, ölmüyor ya. Bu kısmı güzel oldu.
Bile bomb here.
Hızlıca gidip
Reloading.
keşke adrenalin falan kullandığımız zaman
Lights.
şeyi daha hızlı çalıştırmış olsa. Neydi ismi? Çalıştırmış diyorum.
Guitar here.
Mermiyi daha hızlı falan diyorsun. Burada adrenalin oluyordu ama buraya adrenalin koymamış. Hop. İkiye almamış. Tamamdır. Burada zaten pompalı yelek olsun diye alıyor.
Weapons over here.
Tamam. Ben burada özel enfekteleri halletmeye çalışıyorum. Joker'le aşağıda zor durumda olmuş. Üste çıksalar aslında biraz daha az oyalanacaklar. Ulan hep dürbünü açarken eğimin ortasına kaydırdığım için
Right now, yeah.
sıkıntı oluyor. Vakit kaybediyor. Sniper'lar mermisi çok sağlam. Karbon atıyor. Heh, herkes burada artık. O yüzden rahat oluyor.
Pompalımız zaten orada çok Charger geliyor. Başka bir şey gelen mi?
Molotov.
Gelmiyor.
Got me some sniper rifle.
Tamamdır. Aşağı inmeyin. Yeter. Şu dev geliyor. Buranın ben bug'ını biliyorum ama botlar olmayınca yapabiliyoruz. Hayır hayır hayır. Dev nereden geliyor? Tamam, dev gelene kadar zaten bayağı bir hasar vermiş olacağız. Öldürdüm. Smoker'da koşar gibi. Ha, roket lazım.
Like we're roadies for the Midnight Riders.
Tamam, Terminator gibiyiz. <gasps> Yanlışlıkla onu aldık.
Gentlemen, wanna cover me while I heal?
Neyse, Molotov kalsın.
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
Nick.
You can have this.
Git bakayım. İçersin sonra. Çünkü şu an içerisi gereksiz olmuş olur. Çünkü yedek canı var. Etrafa bakıyoruz.
I got it.
Tek atıyoruz. Eyvah. İyi bari yanlış yere tükürdüm. Zaman tabii ki de çok önemli. Orada hala mı?
I'm a sniper.
Bir de bu oyunda sniper mermisi falan yavaş gidiyor. Öyle direkt düz yere de gitmiyor. Eğimi azıcık da ona göre ayarlamak gerekiyor. Tabii P U B G'deki gibi o kadar da değil de. Peki. Buradan çıkacağını biliyorum dedi. Eyvah.
Ain't right having this thing on me.
Ulan tam da Chucky bizi pazara gönderecek ya. Ulan. Dev gelsin molotof atalım şu bomber kısmını. Nereden gelecek? İnşallah yine uzaktan gelir. Bu arada hiç tanımıyorum.
Light that mother up.
Zaten tank ölmüş gitmiş oldular. Çok iyi oldu. Bu arada Nick'le benim Pompalı var. Ha, koç çekip kendimden bahsediyorum. İnşallah direkt o yöne değil de bizim olduğumuz yöne gelir. Araba. Araba diyorum, motor. Ama tankın olduğu yere geldim. Çabuk çabuk çabuk. Ya etrafı full. Aa bak hadi hadi.
Just this once, I need some help.
Nick'i kaybettik ama yapacak bir şey yok. En azından daha hızlı tamamlamış olduk. Zaten Left dördün hikayesinde de burada Alice ölüyordu. Alice'i unutuyorlardı burada. İnşallah yirmi beş dakikada bitirmişizdir ya. yirmi beş dakikayı geçerse üzülürüm. Ama geçebilir yani. Kaç? yirmi dört dakika olmuş, bu güzel bir süre. Botlar vakit kaybettirmesi yirmi dakikaya eminim ki bitirdik. Dark Carnıval bölümü de burada sona erdi. Left dördün daha fazla gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Videoyu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.